Çerez Gıybet'in bu haftaki bölümüne hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine yoğun bir hafta geçirdik. Hazırsan başlayalım. Messi Ballon d'Or'u aldı. Kariyerindeki sekizinci Ballon d'Or'u alarak tarihte en çok Ballon d'Or alan oyuncu oldu demek yanlış olur aslında. Zaten öyleydi.
Ya bu konu hakkında konuşulacak aslında çok fazla şey var. Bunun hakkında bir video da yaptık. Yani Ballon d'Or hakkında video yaptık. Ballon d'Or açıklanmadan önce paylaştık. Yani Ballon d'Or'u kim kazanabilir diye. Bir de Ballon d'Or'un biraz dinamiklerinden, kriterlerinden, adaylarından bahsettik. O videoyu da muhakkak izleyin. E, dileyen izleyebilir. Kartlara bırakmış oluruz. Messi Ballon d'Or'unu aldı. sekizinci Ballon d'Or'unu aldı. Dile kolay. Gerçekten. Helal olsun diyelim. Yani bizim burada bakmamız gereken şey aslında Ballon d'Or'u kazanmayı kim hak etti? otuz tane aday vardı Ballon d'Or'da. Bu adayların içinde bir sürü isim vardı. Yani Benzema'sı vardı. Geçen sene Ballon d'Or kazandı. Modric'i vardı. Mbappe'si vardı. Bellingham'ı vardı. Vinicius Junior vardı. Haaland vardı. Messi de kazandı. Bir isim yoktu sadece. on sekiz yıl sonra ilk defa yoktu. Ee, ona da değiniriz. Yani şöyle, Messi kazandı. Hak etti mi? Çok tartışılır. Şaşırdık mı? Tartışılmaz. Şaşırmadım. Çünkü şimdi Ballon d'Or'u kazanmak için üç tane kriter var. Fair play, centilmenlik oranı, takımıyla en başarılı olan oyuncu ve de bireysel olarak en çok başarılı olan oyuncu. Yani işte takımıyla kaldırdığı kupalar, aldığı şampiyonluklar, bireysel olarak ödülleri, gol katkıları gibi gibi pek çok şey. Yani pek çok şey değil aslında. üç, üç başlık adı altında pek çok şey bu kriterlere dahil. Bu kriterler özelinde baktığımızda sadece şöyle bir şey olabilir insanların kafasında. İşte bu kupa bu kupaya göre bence daha değerlidir gibi bir şey olabilir. Ama yani şimdi Haaland geçtiğimiz sezon elli altı gol, on küsür, on üç asist mi tam hatırlamıyorum. Öyle bir asist katkısı göstermiş. Ee, Şampiyonlar Ligi kupasını almış, Premier Lig kupasını almış, F A Cup'ı almış. Ay, onun dışında işte yılın oyuncusu, Premier Lig'de yılın oyuncusu, Manchester City'de yılın oyuncusu, Şampiyonlar Ligi'nde ligin oyuncusu, yani bir sürü ödül almış bir oyuncu. Onun yanında e, yani bunu şu yüzden anlatıyorum Haaland özelinde. Çoğu insan otuz aday içerisinden Haaland'la Messi arasında geçecek diye düşünüyordu ki öyle de oldu. Yani bir Haaland, şey bir Messi, iki Haaland, üç Mbappe, öyle oldu. Messi kanadına gelecek olursak, Messi geçen sezon yani yirmi civarı bir gol, yirmi civarı bir asist yaptı diye hatırlıyorum ben ligde. Paris Saint-Germain'de oynarken. Yani bu durumda işte bunu Haaland'la kıyaslarsak Haaland çok açık ara önde. Üstüne üstlük Messi bir, Haaland iki, Mbappe üçüncü oldu. Mbappe geçen sezon Messi ile aynı takımda oynuyordu. Fransa Ligi'nde Lig birde Mbappe yılın oyuncusu seçildi. Paris Saint-Germain'de Mbappe yılın oyuncusu seçildi. Paris Saint-Germain'de Mbappe gol kralı oldu. Messi'den, Messi'nin iki katı kadar bir gole katkı yaptı Mbappe. Ona rağmen Messi oldu. Yani şimdi burada Göz ardı etmememiz gereken bir şey var. O da Messi'nin aldığı, Messi'nin yıllardır sahneyi paylaştığı, Ronaldo'nun alamadığı, Messi'nin de yıllardır isteyip geçtiğimiz yıl aldığı Dünya Kupası. Şimdi demin dediğim gibi Dünya Kupası işte buradadır atıyorum. Şampiyonlar Ligi Kupası buradadır. Bilemiyorum insanların kafasında nasıl bir yer etmiştir bu kupa bilmiyorum. Ama yani bence çoğu insanın da son senelerde dediği gibi popülerlik biraz bunda etkili olabiliyor. Yani Messi hak etti mi? Hak etmiştir elbet. Yani şimdi şöyle bir şey var. Yani Messi, Messi,
Messi, Messi, Messi, Messi, Messi.
Messi özelinde ya bambaşka bir oyuncu evet. Ama hani Ballon d'Or adayı ölçülürken insanlar geçmişine bakmıyorlar. Bir önceki sezon, yani bir önceki Ballon d'Or'la şimdiki Ballon d'Or arasına kadar ne yapmışlar ona bakıyorlar. Ona göre oy veriyorlar. Ama Messi özelinde bu öyle değil. Bu biraz daha işte o pek çok insanın dediği gibi popülerlik olayına giriyor. O yüzden kazanmış olabilir. Ama hak etmiştir kimilerine göre doğrudur. Ronaldo aday olarak gösterilmedi. Bunun sebebi çok yüksek ihtimalle Ronaldo'nun Arabistan'a transfer olmuş olması. Yani UEFA, işte FIFA çok saymıyor gibi. Hani Arabistan'ı. Yani tam olarak anlatamıyorum ama hani tam saymıyor gibi diyelim. Ee, o yüzden Ronaldo bir daha alamayacak. Muhtemelen Messi de bir daha alamayacak. Yani o yüzden son kez almış oldu diyelim artık. Bilmiyorum. Böyle bir, yani bu kadar kurumsal, bu kadar resmi, bu kadar özel bir ödülü de son olarak almış olsun diye aldı diyelim hadi. Ee, seneye de muhtemelen Haaland'la Mbappe yarışını göreceğiz. Ben yine bu konuda da Haaland'ı alacağını düşünüyorum.
Burak Yılmaz, Antalya yenilgisi sonrası maç sonu kariyerimde umurumda değil, galibiyet de umurumda değil. Önemli olan Beşiktaş forması. Bazı büyüklerimiz kanal kanal gezip burada olmak istediklerini söylüyor. Bunları bıraksınlar dedi.
Evet, yani Burak Hoca şu an çok e, kaotik bir durumun içerisinde. Yani kendisi de çok baskı altında, kötü bir durumda. Burak Hoca'nın bu söylemleri biraz teknik adamlıkta acemi olmasından kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Yani daha e, yani Burak Hoca'ya böyle bir şey söylemiyorum tabii ki de ama daha böyle hani toy bir durumda, daha işte çaylak, daha acemi bir durumda.
Hamına da mamına da.
Öyle bir konumda şu an. Yani zaten üç dört ay önce futbolu bırakan adam üç aydır e, yardımcı teknik direktörlük yapan bir adamı bir anda Beşiktaş gibi çok kocaman bir büyük bir camianın başına teknik direktör olarak getiriyorsunuz. Yani zorunlu olarak getiriyorsunuz, tamam. Ama hani ondan e, beklentilerin ben bu kadar yüksek olması gerektiğini düşünmüyorum. Yani işte şöyle konuşuyor, böyle konuşmamalı. Ya bilmiyor adam hani. Hakim değil. Futbolculuğunu bildiğimi bildiğimiz bir oyuncu. Bazı yorumcular, ben de Burak Hoca'nın Ben Burak Hoca'nın söylediği gibi işte bazı yorumcular kanal kanal gezip şey diyorlar, hani bu yaptığı yanlış, böyle konuşulmaz, böyle teknik direktör olunmaz gibi şeyler söylüyor.
Kanal kanal gezen.
<laughs> Bu, bu, bu doğru bir şey değil. Yani söyleyebilir. Yani adam istediğini söyler bu arada. Bu adam bunu düşünmemiş midir yani? Burak yani koskoca Burak Yılmaz bu sonuçta. Ben Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin, Trabzon'un gittiği her yerde, Fenerbahçe'nin belki değildir ama gittiği her yerde başarılar elde etmiş. Lille şampiyon yapan takımda önemli bir rol oynamış. Aynı zamanda hani büyük bir oyuncu. Babası da öyle aynı şekilde. Yani bu oyuncu bunu düşünemiyor mu? Bunları söylememeyi bilmiyor mu? Bilerek söylemiştir ya da gerçekten e, yani bir, bir toyluk var. O toyluğuna gelerek de söylüyor, evet. Ama bunun bu kadar eleştirilmesi gerektiğini düşünmüyorum ben. Eleştirdiği noktalar tamamen doğru. Yani şey diyor mesela, işte hakemler iki haftadır Beşiktaş'ı katlediyor. Hakemler iki haftadır değil, hakemler sezonun başından beri Beşiktaş'ı katlediyorlar. Hakemler sezonun başından beri e, Fenerbahçe'yi de yeri gelince Galatasaray'ı da diğer kulüpleri de katlediyorlar. Diğer kulüplerin de penaltıları verilmiyor. Bunlar oluyor. Tabii yani her zaman genellikle e, Beşiktaş'ın başına geliyor böyle şeyler. Olabilir. Söylediklerinde ben haklılık payının oldukça yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani penaltısı verilmedi. Buz gibi penaltıydı, doğru. Formadan çekme gibi bir problem olmuş. Yani Bailly ile Tayfur arasında bir problem yaşanmış sanırsam. İlk başta zaten Bailly ile Tayfur arasında yaşanmamış o problem. Yani aslında Tayfur'la Necip, Necip Uysal arasında geçen bir diyalog maç esnasında, ondan sonra Bailly bir müdahale oluyor. Ama hani her maç esnasında her oyuncunun birbiriyle ettiği diyalog gibi bir diyalog geldi bize. En azından ekranlardan o şekilde izledik. Ondan sonra soyunma odasına giderken, daha soyunma odasına girmemişken e, Bailly sahada yaptığı uyarının bir benzerini oraya giderken Tayfur'u formasından çekerek yapmış. Artık uyarı mıdır, diyalog mudur, çok mu sinirlenmiştir bilmiyoruz ki zaten özür de dilemiş antrenmanda. Ee, yani Burak Hoca da orada işte tabiri caizse Bailly'nin ce- cezasını keserek Bailly'yi oyundan aldı. Ee, kendince doğru yapmış olabilir. Bence yanlış demiyorum. Kendince doğru yapmış olabilir. Burada benceyi konuşmuyoruz zaten. Kendinizi Burak Hoca'nın yerine koyun. Kaotik bir ortam var. Birincisi Beşiktaş kulübündesiniz. Beşiktaş kulübünün teknik direktörüsünüz. yüz yirmi yıllık bir camia, bir sürü başarı kazanmış bir camia. Bu camianın başına teknik direktör olarak geliyorsunuz. Yani öyle de gelmiyorsunuz.
Öyle de demiyorsun gerçi.
Beşiktaş kötü bir durumun içerisinden geçiyor. Taraftarlar yönetime istifa diyor. Yönetim Yönetim olağanüstü seçim kararı alıyor. Ee, Şenol Güneş Beşiktaş'ın efsaneleşmiş teknik direktörü diyebiliriz. Yani iki sezon üst üste şampiyon yapmış bir teknik direktör istifa ediyor. Üstüne siz onun yardımcısıyken bir anda kendinizi teknik direktörlük koltuğunda buluyorsunuz. Bu hiç kolay bir şey değil. Şu ana kadar iyi idare ettiğini düşünüyorum ben. Ama şöyle de bir şey var ki Burak Yılmaz'ın gelecekte Beşiktaş'a tekrar dönebilmesi için, Burak Yılmaz'ın gelecekte iyi bir teknik direktör olabilmesi için, Burak Yılmaz'ın bir geleceğinin olabilmesi için ya da parlak bir geleceğinin olabilmesi için, ben ki parlak geleceği görüyorum. Parlak bir geleceğinin olabilmesi için ben Beşiktaş'tan acilen teknik direktörlüğü bırakması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada kaldığı süre boyunca her saniye, her dakika, her geçen gün kendi kendine yiyor aslında. Yani kendi kendini bitiriyor diyebiliriz. Yani kendisi için yapabileceği en iyi şey Beşiktaş'tan, e, ileride Beşiktaş'a dönebilmek için Beşiktaş'tan uzaklaşmak olacaktır. Burak Yılmaz bildiğimiz gibi büyük bir Beşiktaşlı, iyi bir Beşiktaşlı. Kendisi de diyor zaten. Hani Beşiktaş forması en büyük şey. Benim diyor kariyerim de umurumda değil. Bugün özelindeki galibiyet de umurumda değil. Hiçbir şey umurumda değil. En önemli olan şey, baki kalacak olan şey Beşiktaş forması diyor. Bu büyük bir hareket, bu büyüklük göstergesidir. Ee, herhangi bir takım için de bunu söyleyebilir Beşiktaş. Yani Burak Yılmaz tabii ki de Beşiktaşlı olduğu için bunu söylemiştir. Ama <laughs> yani ama Burak Yılmaz'ı biraz biliyoruz. Yani kesseler rengarenk akar.
Trabzonspor için ölürüm.
Ben Galatasaray'ı yuvam olarak görüyorum.
Fenerbahçe'nin büyüklüğünü tartışmaya gerek yok.
Her zaman Beşiktaş benim gönlümdedir.
Yani <laughs> Galatasaray'a teknik direktör olarak gitse orada da aynı şeyi söyler muhtemelen. Ya ki bu Beşiktaşlı olduğu için değil tam olarak aslında yani. Sonuçta büyük kulüpler, büyük camialar, formaları, o armaları oldukça önemli, önemli armalar. Önem arz eden armalar. Bu kanal kanal gezen büyüklerimize gelecek olursak da. Yani Rıza Çalımbay hocadan bahsettiğini düşünüyorum. Çoğu kişi de öyle düşünüyor. Yani Rıza Çalımbay Beşiktaş'ın efsanesidir. Beşiktaş'ın büyük bir efsanesidir. Rıza Çalımbay Beşiktaş'a gelse kimse Rıza Çalımbay niye Beşiktaş'a geldi diye sorgulayamaz. Rıza Çalımbay dediğine göre Beşiktaş'a gelsem elli kere şampiyon, elli tane şampiyonluk var, öyle bir şeyler diyor. Olabilir, alabilir, kazanabilir. Rıza Çalımbay büyük hocadır, büyük insandır, büyük oyuncudur. Burak Yılmaz'ın biraz o onu derken ki uslubu yanlış olabilir. Demin anlattığımız gibi kendi çok garip bir durum içerisinde şu an. O durum içerisinde de bir de o eklenince işte hani ben Beşiktaş'a, yani Rıza Çalımbay açıkça ben Beşiktaş'a gelmek iste-, istiyorum dem demiyor tabii ki de. Ama ben Beşiktaş'a gelirim. Beşiktaş'ta teknik direktör olurum. Teknik direktör olsam böyle yaparım, şöyle yaparım diyor. O da biraz o kapıya çıktığı için Burak Yılmaz da haklı olarak onları da duyuyor. Bir de hiçbir şeye tamamen hakim değilken yorum yapmak çok iyi bir şey değil bence. O yüzden hani birçok ses olabilir kafasında. Biri diyordur şöyle, biri diyordur böyle, senin hakkında böyle diyorlar, böyle konuşuyorlar gibi gibi. Bu tür şeyler de Burak Hoca'yı biraz gazlıyor olabilir. O yüzden öyle şeyler söylemiş olabilir. Yani Burak Yılmaz da Beşiktaş'ın önemli bir oyuncudur. Önemli bir figürdür. Rıza Çalımbay ama çok daha başka bir figürdür Beşiktaş için. Yani Beşiktaş'ın efsanesidir Rıza Çalımbay. Oradan bakacak olursak. Ama Rıza Çalımbay'ın da bunları demesi doğru mu bilmiyorum. Tartışılır. Her şey tartışılır. Gereksiz fazla uzattığımı düşünüyorum ben bu konuyu. O yüzden burada <laughs> kapatıyorum şu an. Evet, geçelim. Geçelim.
Arda Güler ilk defa Real Madrid Rayo Vallecano maçında kadroya alındı ama oyuna hiç girmedi.
Evet. Yani Arda iki defa maç kadrosu alındı. Yani talihsiz sakatlıklar yaşadı. Bir ay, iki ay uzak kaldı. Antrenmanlara çıktı. Ama şu an görüyoruz ki yani gittiği takım Real Madrid. Yani benim için dünya üzerinde kendi tuttuğum takım dışında en büyük kulüp Real Madrid. Yani Real Madrid çok büyük bir kulüp. Dünyanın bir numarası belki de. Arda sakattı. Uzun bir süre sakatlık geçirdi. Talihsiz sakat, sakattı. Düzeldi, bir daha sakatlandı. Ona rağmen gelişimi inanılmaz. Ya o foto, paylaşılan fotoğraflar, bacak bu kadar bir anda böyle olmuş. Yani gerçekten helal olsun. Olması gereken de bu zaten. Yani Real Madrid'de çalışıyorsanız, Real Madrid'de antrenman yapıyorsanız daha yani aynı kalsanız problem olur zaten. Öncelikle gelişimi açısından tebrik edelim Arda Güler'i. Arda Güler hepimizin kardeşi. Hepimizin de gururu. Bir Arda gitti, bir Arda geldi gibi oldu. Ee, yani Arda Turan, Arda Güler. Neyse. Real Madrid Rayo Vallecano maçını izledik. Tabii ki de. Ee, kadroda vardı. Oyuna girmedi. Oyuna girmedi. seksen beşinci dakikaya kadar bekledik diye hatırlıyorum ben. Evet. Yani çünkü seksen beşinci dakikada Ancelotti üçüncü değişiklik hakkını kullandı. Arda Güler oyuna girememiş oldu. Ee, ki zaten Emre Özcan da demişti maçı anlatırken. Hani seksen ya da yetmiş beşinci dakikalarda yani hala kulübedeyse ve ısınmıyorsa bu saatten sonra muhtemelen girmeyecek diye. Girmedi. Yani Ancelotti muhtemelen böyle bir maçta kullanmak istemedi ki zaten daha erken. E, Rayo Vallecano maçı ciddi ciddi sıkıntılı geçti Real Madrid için. Gol bulamadılar. E, yirmi altı mı öyle bir, öyle bir bilgi verilmiş, yirmi altı yirmi sekiz tam hatırlamıyorum. O kadar yıl sonra Rayo Vallecano ilk defa Madrid derbisinde bir gol görmedi kalesinde. Zaten maçın adamı da Dimitrievski seçildi. Yani kısır bir maç izledik Real Madrid açısından. Aslında pozisyonlar buldular, pozisyonları değerlendiremediler. İşte baya bir gerginlik oldu. Vinicius Junior olsun. Yani Vinicius Junior'ın atılması gerekiyor olabilirdi belki, atılmadı. Ama Ancelotti işte kimi çıkardı? Yanlış hatırlamıyorsam Rodrigo'yu soktu oyuna. En son seksen beşinci dakikada Nacho'yu soktu. Bir de Kroos'u sokmuştu. Ya zaten Nacho'yu seksen beşinci dakikada oyuna soktuktan sonra üç değişiklik hakkını kullandı. Arda Güler de onda o saatten sonra oyuna giremezdi. Ama ben Arda Güler'in gelişimini çok önemli buluyorum. Yine hani o kadroda, o kulübede bizden biri oturuyor. Bu çok büyük bir gurur bizim için. İnşallah çok daha iyi yerlere gider. Çok daha iyi, yani çok daha iyi yerler, ne kadar daha iyi yer olabilir bilmiyorum ama hani daha iyi seviyelere gelir kariyerinde. Çok daha iyi efsaneleşir belki Real Madrid için. Niye olmasın? Daha çok genç. on sekiz yaşında. iki bin beşli Arda Güler yani. İleride belki işte kadroda, kulübede, belki sahada, belki ilk on birde görebiliriz. Niye olmasın? Umarım, umarız olur. Zaten her Real Madrid maçında bunu bekliyoruz hepimiz. Yani aylardır Ancelotti'nin kadroda ay girdi, ay girecek, sakatlığı atlattı diye diye kadroya girdi, oyuna giremedi. Umarız bir sonraki maç oyuna da girer. Yani şu an biraz erkendi, maç biraz kısır bir maçtı. O yüzden Ancelotti denemem, denemek istememiş olabilir. Yani <laughs> Ancelotti'nin işine karışacak halimiz yok herhalde. Ee, umarız ileride izleyebiliriz Arda'yı.
Kevin Durant Phoenix Detroit maçında kırk bir sayı attı. Maçı rahat kazandılar.
Evet. Evet. <laughs> Yani fa- fantezi açısından benim için iyi değildi. <laughs> Neyse, hayırlısı olsun diyelim bu hafta için. Bu hafta yendim ama geçen hafta kaybetmiştim. Bu haftayı aldım ama Booker hala iyileşmedi. Bir gün oynamış, bir kere oynamış, bir maç oynamış. Onda da yani uyuya mı kalmışım artık çünkü in, in, hayalde duruyordu Booker. Yani ben atmadım yukarıya çünkü hayalde <laughs> duruyor adam yani. Ama hayalden direkt oyuna alınmış. Yapabilecek bir şeyim yoktu benim. Uyuyordum muhtemelen. O yüzden o bir maç oynamış, bir maçta da fena oynamamış sakatlıktan dönmüş olmasına rağmen iyi oynamış hatta. Ee, yine oynamadı Booker ama bu hafta aldım. Bu hafta kaybetmedim, altı üç atıyor. Geçen hafta da otuz, otuz dokuz sayı atarak N B A tarihinde en çok sayıya ulaşan on ikinci oyuncu oldu galiba. Zaten N B A tarihine çoktan girmişti. Tarihin en iyi oyuncular arasında çoktan girmişti. Ee, ama yani Kevin Durant enteresan bir adam. iki beş boyu var. Adamın kolları da çok uzun. Adamı zaten kendi, enteresan değişik bir adam yani Kevin Durant. Kevin Durant bir de ben kendim bildim bileli de var, oynuyor adam. Gerçekten yani otuz beş yaşında enteresan işler yapıyor. Yani <laughs> helal olsun diyelim buradan. Ama yapmasa da iyi olabilirdi mesela. Olsun. Helal olsun diyelim. Bugün F bir konuşamayacağız bu arada. Çünkü yani genelde bu seride işte gıybet serimizde hani sporun içinde neler varsa onları konuşmak istiyoruz. Ama genellikle bizim ülkemizde futbol, işte basket gibi sporlar daha önemli olduğu için e, yani izleyenler açısından onları konuşuyoruz ki F birde de önemli bir şey olmuyor. Verstappen yine on yedinci kez galibiyet aldı. Yani farklı olan bir şey yok.
Farklı giden bir şey yok F birde. O yüzden F birden bahsedemiyoruz yani. Verstappen on yedi kez kazandı. Bu böyle gidecek gibi duruyor. İşte geçen hafta Perez'in ayrılma durumu vardı.
Kanar gönlümde senin elin.
Onu göreceğiz sezon sonu. <laughs> Başka enteresan bir durum olmuyor yani. Ee, başka herhangi bir sporda da enteresan bir durum olmuyor. Genelde ne çıkarsa bizim futboldan çıkıyor. F birdir, tenistir, voleyboldur, handboldur. Bunları konuşacağımız günler de gelir umarım. Bakalım.
Bakacağız.
Ali Koç'un geçen gün divan kurul toplantısında bazı söylemleri, çıkışları oldu. Ne düşünüyorsun?
Ya ben burada, e, Ali Koç'un ne söylediğini konuşmak istemiyorum çok fazla. Hani neler söyledi. İşte Erden Timur'a şunu söyledi. İşte orada divan toplantısında o gün beye, o gün amcamıza şunu söyledi. İşte buna bunu söyledi. Federasyon başkanı da şunu söyledi. Etik kuruluna şunu söyledi. Bunları konuşmak istemiyorum ben çok fazla. Benim değinmek istediğim şeyler yani şimdi bir divan kurulu toplantısı yapıyorsun. Bunu tamam kendi içinde yapıyorsun ama sonuçta bunu yayınlıyorsun. Yani yarı halka açık bilmiyorum artık tam olarak. Halka açık sonuçta bunu izleyebiliyoruz. Halka açık yapılan bir kurulda, toplantıda yani Ali Koç'a bir şey demiyorum. Onun karşısındakine de bir şey demiyorum. Herkese bir şey diyorum ben burada. Yani Ali Koç, adam Ali Koç'a bir şey diyor. Ali Koç adama bir şey diyor orada toplantıda. Kendi aralarında tartışıyorlar. Ondan sonra adam işte, işte Galatasaraylı yöneticilerin var. O da diyor senin enişten. Ya bunlar, bunlar çok olmaması gerekiyor.
Kocan eniştemi.
Bu mesela Ali Koç karşı bir şey söylüyor. Oradan alkışlar yüksek. Ya iyice siyaseti çevirdiler. Yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ne izliyorsak divan kurulu toplantılarında, seçim olan toplantılarda bunlarda bunları izliyoruz artık. Gerçekten yani millet zaten mecliste görüp bıkmışken bir de burada izliyoruz. Yani bizim stresimizi atma, atmak için izlediğimiz spor şeylerinde daha çok strese giriyoruz. Yıllardır da böyle bu gerçi de. Bir spor kulübü başkanı Ali Koç. Koç Holding Yönetim Kurulu Başkanı. Çıkıyor toplantıda, o gün abi seni sayarım şey yaparım şöyle. O gün bey yaşlı başlı bir amcamız çıkıyor orada artık bağırmaktan şey yapmaktan gidecek kalpten haberi yok. Yani çok olmaması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum ben. Yani ben mi çok iyi bakıyorum artık bilmiyorum ama ya bunları, bunları aşmamız gerekiyor. Gerçekten. Daha, daha kendi içlerinde kavga ediyorlar. Bunu dışarıya nasıl yansıtacaklar? Yani o diyor ki sen onu dedin. Bu diyor ki sen bunu dedin. E biz zaten geçtiğimiz seçim yani Cumhurbaşkanlığı seçiminde aynısını yaşamadık mı? Biri diyor ki sen şunu dedin. Biri diyor ki sen bunu dedin. Ama onlar da bunu dedi. Zaten bütün gençler, bütün insanlar bunu diyordu. Hani tamam o bunu dedi, bu bunu dedi. Biz onu, onu istemiyoruz. Hani biz sana bir şey diyoruz atıyorum. O da bunu dedi diyor. Biz bunu istemiyoruz diyorlardı zaten. Yani sporun içinde de bu var.
Bir toplantı yapılıyor. Toplantıda kaos. Ali Koç şunları dedi. Ali Koç çıldırdı. Ali Koç bunları yaptı. Trabzonspor'a yenildi. Sezon başından beri sessizce konuşan Ali Koç yüksek perdeden konuşmaya başladı gibi başlıklar atılıyor. Doğru mudur? Doğrudur. Yani ona bakılırsa mesela Dursun Özbek'in Dursun Özbek de aynı şekilde sessiz sessiz konuşuyor. Çünkü şu an iyi bir şekilde gidiyor. Ahmet Nur Çebi <laughs> iyi bir şekilde gitmiyor. Ahmet Nur Çebi ama konuşmuyor, o da var. O da hala bu hala Pendik Spor maçını konuşuyor olabilir yani işte. O Omar Colley'in golü gol değil. Bunu konuşuyor olabilir hala.
Size ne? Bizim iç meselemizdir.
Ya ben demin dedim artık çok mu iyi baktım bilmiyorum ama ya diyecek bir şeyim de yok. Koskoca acı adamlara ben mi bir şey diyeceğim? Yani çok çok garip bir durum yani. Bilmiyorum ki yani. Merhaba. Merhaba.
Merhaba abi. Merhaba.
Bu konu hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.